<laughs> Kızlar aslında bugünkü sabah başladığım vlogu dün izlemiştiniz. Bitirmiştim. Valla nedense böyle butiğimdeyken tekrar anı kalsın diye vlog başlatmak istedim. <laughs> Şimdi ben yokken hastaydım ya, bir de yağmurlar falan da vardı, rüzgarlar. Yusuf bu standları içeriye almış. İyi de yapmış, kimse yok. Şimdi işte pasajın halini göstereyim ben. Bakar mısınız, bomboş. Kimsecikler yok. Bu tarafı da zaten restoranı toplamışlar. Biz bugün geldik, Yusuf'un berberini temizledik. Şu masayı sandalyeyi bu tarafa koymuşlar, iyi olmuş. Ama benim <laughs> daha çok anı kalsın diye ilgilendiğim kısım burası. Bugün zaten bir önceki vlogda izlediğiniz gibi muhasebeciye gittik. Kapanışı resmi olarak verdik. Post cihazını da Arçelik bayisine götürmemiz gerekiyormuş. Post cihazını getirdim. Orijinal kutusu burada. Onun kutusuna bunu yerleştireceğim. Yusuf'un şimdi müşterisi var. Ben de Yusuf'u bekliyorum. Beraber geldik ya. Beraber gideceğiz. O yüzden diyorum ki acaba onun işi bitene kadar ben yavaş yavaş bir şeyleri toplamaya başlasam mı? Size de şöyle kabalama göstereyim. Ne yukarı gidecek, ne bahçeye gidecek. İşte anneme gidecek olanlar şunlar. Annemden geri getirdim. Şunları geri getirmiştim. Hani annem çocuk giyimi taşıdıktan sonra müşteriler oluyor, soranlar oluyor diye ama bu çocuk kıyafetleri anneme gidecek şurası. Askıları da beraber götürürüm, çarşafa yayarım diye düşünüyorum. Şunlar. Ondan sonra şurada birkaç tane takım var. Bunları birleştireyim de sonra unutup karıştırmayalım. Evet. Tamam. Bunlar anneme gidecek. Ben diyorum kızlar yani kaba taslak kıyafetleri falan girişmeyeyim de şuradaki işte kasamın burada olan makyaj malzemelerimmiş, eve gidecek işte dosyalarımmış, kağıdım, küreğim, yazar kasa annemin zaten ona geri vereceğim. Yazar kasa demişim, kasa. Bu kasa annemin. Yazar kasa da kayınpederim de zaten eski restoranda kullanıyorlardı. Sonra bize verdiler. Bilgisayar benim. Bilgisayarı toplayayım diyorum. Ya da bilmiyorum, belki lazım olur. Müzik falan açar mıyım? Hani burayı toplamaya geldiğimizde. Bu ayna falan buranın zaten kalacak. Ondan sonra şu masa kasa olarak kullandığım şu masa stand kalacak. Bu bizim oraya gidecek. Evde buna bir yer buluruz Aras'ın odasında. Buzdolabı bize gidecek. Bu bizim. Ama bunu ne yaparım bilmiyorum. Yani bahçeye götürmenin bir anlamı yok. Her yer zaten koltuk. Bu aynayla ilgili güzel bir planım var. Bu aynayı yatak odama bir yere koymayı düşünüyorum. Bu raflar falan görüyorsunuz ya, şunlar, şunlar falan. Bunların hepsi dükkana ait. Şunlar, bu üst mankenler. Sadece şu büyük mankenler benim, onları alacağım.
Bu duvarlarda gördüğünüz askıların hepsi çıkacak. Askılardaki kıyafetlerin hepsi taşınacak. Ondan sonra işte şunlar boşalacak ya kızlar. Şu standları bahçeye götürürüz diye düşünüyorum şunları. Orada satılık ilana koyarım, satarım diye düşünüyorum. Ondan sonra şu annemin stand. Ben annemin standını kullanıyordum. Bu annemin standı anneme gidecek. Ondan sonra bu Abdullah abinin, benim mi onu hatırlamıyorum. Onu sormam lazım. Şu katlı raf annemin, o gidecek. Kamyonet geldiği zaman zaten hepsini doldurduğumuzda anneme gidecekleri ayırırım ben. Mankenleri de kayınpederin dediği gibi işte ön dükkanı falan boşaltıyorlar ya bir yer. Aslında ben hiç buradan bir şey dükkanı evin oraya taşımak istemiyorum. Ne yalan söyleyeyim. Ama mecbur kalırsak öyle olacak. Ya da bir süreliğine önce kıyafetleri falan taşıdıktan sonra bunları bir süreliğine bırakırım. Sonra gelir Abdullah abiden anahtarı rica eder. Ya alıcı bulursam ya da yer ayarlarsam belki gelir mankenleri de alırım. Sonra şu ki biliyorsunuz hani biz yıllık kira anlaşması yaptığımız için aralığın sonuna kadar hani çıkmasam da kimse bana bir şey demez. Ama sonuç itibariyle resmi olarak kapanış verdiğim zaman içeride ürün satışı gözükmemesi lazım. Ondan dolayı da benim artık kıyafetleri çıkarmam lazım ama mankenler falan kalabilir. Onlar sorun değil ya da raflar falan kalabilir, sorun değil. Ya da mesela böyle kapalı kapı, şimdi kapalı olduğu sürece, satış yapmadığım sürece o da bir sorun değil aslında ama yine de hani maliyeden gelip kontrol ediyorlar kapanmış mı fiziki olarak diye, boşaltılmış mı. O yüzden boşaltma sorun değil. Bu kıyafetlerin hepsi Yusuf'un hemen yan tarafına taşınacak ya üst kata. Yarım saat, bir saatlik işimiz var onunla ilgili. Dediğim gibi mankenleri soyarım. O mankenler kalacak. Abdullah abinin mankeni şu yarım olanlar. Rafların hepsi kalacak. Şu koltuklar yani böyle set olarak çok güzel duruyor. Bunu terasa mı alsam diyorum. Hoşuma gidiyor bu takım. Böyle bu şekilde. Ben bunun kollarını falan boyamıştım. Kahverengiydi. Sonra bu vitrin podyumu kalacak. O da Abdullah abinin sağ olsun. O çok eşya falan konusunda bize yardımcı olmuştu. Şu masa kalacak burada. Böyle yani. Önemli olan dediğim gibi kıyafetlerin boşaltılması. Ondan sonraki süreç soyunma kabinini bırakacağım. Hiç gerek yok. Soyunma kabini zaten öylece aynaları falan yapıştırmıştık. Bu koltuğu da belki bırakırız. Bu buzdolabını alırız. Buzdolabını da bilmiyorum. Belki terasta falan koyarım yazın kullanmak için ya da satarım internetten. Şimdi şey yapalım mı sizinle diyorum. Şu kısmı boşaltalım. Şurada küçük bir kutu var. Kutuya boşaltalım. Şuradaki eşyalarımı boşaltalım. Burada kitapları falan artık okumam yani zamanım da olmaz. Bunlar bana lazım olmayacak nasıl olsa. Bu ufak tefekleri toplayalım. Şu askıları buradan çıkaralım.
Sizinle hem de hatıra kalsın. Butiğimin tek düzen hali bu şekilde oldu. Bir dahakine artık taşımaya geldiğimizde zaten bu şekilde düzeni hiç görmeyeceksiniz. Bana da hatıra, aslında daha çok kendime de hatıra kalsın diye istiyorum. Duygusal mıyım? Duygusalım. <laughs> Şey açısından duygusalım, hüzünlüyüm anlamında söyledim. Yani yanlış kelime kullandım. Aslında hüzünlüyüm ama benim için böylesi daha hayırlı olacak tabii ki. Çünkü biliyorsunuz yani iş olmadı. 2 sene direndim. Çok fazla Yusuf'un cebinden gitti. Yusuf sonuçta o da orada bir işletme sahibi. Oradaki kazancıyla burayı ayakta tutmaya çalıştı. Kirası bilmem nesi ama yok. Şey gibi değil. Çünkü çok fazla hem çok fazla seçenek var tekstil açısından, giyim açısından, hem de turizm bu sene gerçekten çok kötü gitti. Öyle söyleyeyim. Bir yandan da diyorum ki artık bir an önce boşaltayım ki şu aklım rahat etsin. Gerçekten şöyle hani artık bir ayağım burada olmasın. Evime konsantre olayım, evime odaklanayım diye bunu da istiyorum yani, ne yalan söyleyeyim. Diyorum ki kutuya daha çok böyle kırılacak şeyleri koyayım. Buraya da kitaplarımı koyayım poşete, neden olmasın. Önce bir maden suyu açalım. Aa, annem mesaj yazmış, ona bir döneyim de. Şimdi merak eder beni. Eve vardın mı diyor. <laughs> Kıyamam ya, bilmiyor ki butiğe geldim. Şimdi şu kutunun altını düzeltelim. Ay ben beceremedim ya bunu kız. Bandım da yok ki koli. Koli bandım da yok ki. Bant yapayım. Evet, başardım. Şuradaki tabak çanak. Aslında şu tabağı Yusuf'un oraya bırakabilirim. Meloş'un getirdiği cappuccino. Şu parfümler kozmetikle beraber gitsin. Gerçi burada başka da tabak çanak yok herhalde. <laughs> Ay, ilk açıldığımda getirmiştim heyecanla bunları. Şimdi şu maket bıçağı meydanda kalsın, lazım olur muhtemelen. Yukarıda bitki çaylarım var. Temizlik bezi kalsın. Şöyle bitki çayı.
Şu sünger kalsın. İzleyicimin getirdiği kış atomu. Kıyamam ya. Şu kapağı atacağım, benim işime yaramaz ki bu. Tepsiyi de şöyle koyalım. Az şey demlemedik sizinle. Bitki çayı demlemedik. Sıvı sabun kalsın. Kitapları da aslında şuraya parfümler falan sığarmış. Ha? Direkt hepsini buraya koyayım mı? Bakın. Günlük kullandığım parlatıcılarım falan filanlar var burada. Şöyle alayım. Aşağıya şöyle gösterirsem. Şunu komple böyle işte şuradan kokoş nigar. Bunları evde nereye koyacağım acaba? Ay görmediniz pardon. Bunları evde nereye koyacağım acaba? Koş kokoş götürüyorum da. Buradaki bütün asetonmuş, kremmiş, rujmuş, vitaminlerim bile, magnezyumum. Neler yok ki? Küçük ev gibi yapmıştım buraya. Evde kullandığım ne varsa burada stoklamıştım. Yani şimdi diyeceksiniz ki şu şeyleri falan berbere bırak diyeceksiniz ama onu evde eler sonra berbere geri göndereceğim şeyleri getirin. Ben berbere niye ayırmıştım? Zaten hani berber, burada günümün çoğu burada geçiyordu ya çalışırken, butik açıkken. Orada süsleniyordum, makyaj yapabiliyordum. Şimdi artık gerek kalacağını düşünmüyorum. Ne kadar sıklıkla geleceğim ki berbere yani bilmiyorum. Gene izleyicimin hediyesi. Kaç bindeymişiz? 13.000. 13.100. Tamam. Allahu Ekber çektim. Şu ıslak mendili kullanır bitiririm. Yazar kasaya artık başka bir şeyle. Evet. Başka ne var? Şu peçete falan lazım olur mu burada bilmiyorum ki. Şu açacak kalsın. Şimdi maden suyu falan açıyorum. Şu çok işimi görmüştü. Bilgisayarım henüz kurulu, internet de var. Ama şimdi müzik falan açarsam bir duygusallaşacağım, bir ağlamaya başlarım. Hiç gerek yok. Her bitiş bir başlangıç. Sabah annemle de konuştuk bayağı uzun uzun. Diyorum ki anne bu aralar böyle kendimi gerçekten çok şey hissediyorum. Her şey çabuk sinirleniyor gibi hissediyorum diyorum. O da diyor ki kızım diyor hani güncel durumunu bir gözden geçir. Neden oluyordur böyle diye. Kendimi de tanıdığım için dedim acaba hani butikte kapanıyor böyle Bitişleri de ben pek sevmiyorum ama bazı bitişler de gerekli ya. Ondan da olabilir kızım diyor. Hani bir boşluğa düşeceksin ama inan kafan çok rahat edecek diyor. Bir an önce gerçekten hani sonuç itibariyle en kötü karar kararsızlıktan iyidir. Karar verdin mi diyor, verdim. Kapatacak mısın? Kapatacaksın. O zaman o yola doğru ilerle. Ve aman butiğim kapanınca evde boşta mı kalırım? Yok işte seneye gene görse miydim falan filan düşünme dedi. Çok da haklıydı bence. Yani annem beni çünkü çok iyi tanıyor. Önümüze bakıyoruz. Artık geriye dönüp bakmıyoruz. Şunlar yazar kasanın rulosu, temiz rulo. Bunlar Yusuf'a vereceğim. Kullanır o çünkü. Burada Yusuf'un...
Bebeğim 100 lira versene.
Ay korktum. Vereyim canım.
100 lira ver.
Ah, maden suyu vereyim mi? Şimdi şu kitaplar için gerekli. Şu Yusuf'un berberine gidecek. Klimanın kumandası tabii ki burada kalıyor. Bilgisayarı artık toplayayım ya. Bilgisayarla zannetmiyorum ki artık bir işim kalacağını. Şurada ses bombasının bağlantısı var onunla beraber. Bu bilgisayar da iyi kahrımı çekti biliyor musunuz kızlar? Vallahi billahi. Az uz kahrımı çekmedi yani. Aa, burada bir sürü poşet. Aman. Temizlik bezleri, yapışkanlar, bilmem neler bilmem neler. Ama önce bilgisayarı yerleştirmem gerekiyor. Bu ne? Bunlar poşetler. Hı, iyi oldu şimdi. Tam taşınma arifesinde poşetlerin çıkması çok ideal oldu. Bu da altındaki fan. Bilgisayar uzun süre açık olduğu zaman alttaki motorunu serinletiyor fan. Evet. Mouse'unu da şöyle zarar görmeden toplayalım. Bir şey söyleyeyim mi? Zaten bir işletmede kasanın olduğu yer, kasanın defterlerinin, işte düzeninin, masa başı olayı dağıldığı zaman artık gerisi çok hızlı toplanacak gibi geliyor bana. Şu olay bitti ya. Şu olay bitti. Şey ama anlamında nasıl söyleyeyim, fiziksel değil tabii. Fiziksel en kolayı belki de buydu ama bir iş yerinin kapanışı, kasanın bilmem neyin bu düzeninin kalkması. Kasa düzenimiz bittiğine göre, müzik düzenimiz, <laughs> her şeyimiz bittiğine göre şunu almadı biliyor musunuz? Kapanmadı o yüzden. Bunu şuraya koyalım.
Evet. Aras da geçen laptop soruyordu. Sen laptopu ne yapacaksın? Anlamadım ki. Demek ki bir şeyine lazım. Şimdi burada yazar kasam kaldı. Yazar kasayı kutusuna koyacağız kızlarım. Kağıdı, küreği, bilmem nesi var. Bunlar önemli. Aa, yazar kasayı evet. Çelik bayisine kutusuyla ve ruhsatıyla beraber götüreceğiz. Bu iş yerinizin beyni. Öyle düşünün kızlar. Çok önemli. Bütün işte geliriniz, gideriniz, günlük cironuz, içeride olan stopajda o görünen mallarınız, her şeyinizin beyni bu. Şimdi bu da tamam. Şu gözlükleri şöyle bir alalım. Bunlar kıyafetlerle beraber gideceği için. Burayı hallettik gibi görünüyor. Şu kalsın. İçinde daha var da. Herhalde bu masayı son silişim. Sizinle az uz silmedik bu masayı kızlar. Tabii daha burası çok parmak izi olur da taşınırken ederken buraya daha bir şeyler koyarız ama ben yine de şu köşede ne makyajlar yaptık değil mi? Hoppa. Diyorum ya, daha çok kendim için hatıra. Butiğimi kapatıyorum. <laughs> Neler yaptım. <laughs> Şimdi gelsin poşet. Burada iki tane kutu poşet oluştu. Vallahi az uz şeyler de yok, eve gidecek var ya. Masaya koyayım şunun üstüne. İnanır mısınız, gerçekten mümkün olduğu kadar evde lazım olmayacak her şeyi burada bırakacağım. Yani öyle her ıvır zıvırı almayacağım. Bunun içinde bozuk paralar var. Bunu boşaltmam lazım. Onu sonra. Şimdi tabak Yusuf'un oraya gelecek.
Gelsin bakalım kıymetli kitaplarım. Evde bir, burada yaptığım gibi kitap köşesi, küçük küçük kütüphane gibi bir şey yapmam lazım kendime. Bu arada şunlar belgeler, bunu muhasebe isteyebilir. Bu önemli. Bunu şu el çantama koyayım. Muhtemelen isterler çünkü kapanışlarda istiyorlardı diye hatırlıyorum. Evrak. Onu 5 yıl boyunca, iş yeri kapandıktan 5 yıl boyunca saklamak zorundayız. Her resmi evrakta olduğu gibi. Tamam. Şöyle. Şu aynama ayak oluyordu ama yapacak bir şey yok. Kitaplarım, dergilerim. Yusuf bana hala diyor ki bak iyi düşün. Geç olmadan. İstersen seneye de kiralayayım. Ben gene kirasını ödeyeyim. Sen yeter ki üzülme. İşte ne bileyim depresyona girme. Kendini böyle işe yaramaz hissetme. Dedim hayır. Kesin kararım bu. Bir ara sanki böyle gerçekten yok ya devam edeceğim moduna girdim. Sonra dedim ki yok. Yani annem de kayınvalidem dedi kızım dedi yani. Emeğinin karşılığını almadığım bir şeyle uğraşma. Büyüklerim öyle deyince tabii ki ben de onları dinledim. Tamam. Bu rafları sileceğim. Bu havlu benim. Havlu aslında Yusuf'un da. <laughs> Burada kullanıyorum ben onu. Şu rafları da silelim kızlarım. Ay, şey düştü. Maden suyu açacağım. Şimdi bugünkü hedefim buydu. Kasayı toplamak. Hazır arabayla gelmişken işte bu poşetleri, bilgisayarımı, şu çıkardığım kutuları, yazar kasayı koyayım. Yazar kasayı anneme kendim de sonra götürürüm. Onun acelesi yok. Post cihazı burada kalsın. Çöpleri en son. Şarjım kalsın. Şarjım henüz daha gelir gittikçe lazım olur. Etiketler. Etiketleri poşet bulayım. Etiketleri toplayayım.
Bunlar tamam. Bunların ağzını kapatayım. Girişe koyayım. Hı? Ne düşünüyorsunuz? Size daha fazla sıkmayayım. Ben de ağlamak istiyorsam da biraz ağlayayım. Sonra size neleri toparladım, ne yapıyorum gösteririm. Kızlar, buzdolabının içini sildim. Ondan sonra suyu eridi. Buraları gene ıslattı. Bir tur sildim ama en son artık çıkarken buraları zaten temizler çıkarım. Şunlar kalacak olanlar. İşte temizlik kovası, içinde temizlik bezim var. Lazım olur çünkü sıvı sabun falan. Şu rafları sildim zaten. Burayı komple boşalttık. Sildik sizinle beraber. Oraya 2 tane maden suyu koydum açacakla beraber. Lazım olur. Daha nasıl olsa gelip gideceğiz. Açacağını da yanına koydum. Burayı komple boşalttım. Etiketler falan vardı. Poşetler vardı. İç çamaşırları vardı. Çoraplar falan. Hepsini boşalttım. Şöyle 3-4 poşet çıktı, atletler falan. Bunlar Yusuf'un oraya gidecek üst kata. Eve gidecek olanlar şunlar. İşte yazar kasayı arabada bırakacağım ki onu götürüp iptal ettireceğiz ya beynini. Şunlar eve gidecek. Ya diyorum ki acaba hazır buradayken şu kozmetik ürünlerimi Yusuf'un orada elesem bırakacaklarımı bıraksam mı? Ya da hiç kutuyu kurcalamasam mı? Neyse. Genel olarak da şunlar eve gidiyor. Bu kadar şeyi evde nereye sığdıracağım onu da bilmiyorum. Şu el çantam zaten. Şeye çıktım, yukarıya çıktım. Pasaj böyle kapkaranlık bakın. Kimsecikler yok. Cavit abi de kapattı gitti. Bu tarafta böyle. Şu Yusuf'un oradan çıkan çöp. Bugün Yusuf'un berberini de temizledik. Durun, müzik var. Evet. Her yeri gayet güzel derledi, toparladık. Bu aynayı Yusuf'a verdim. <laughs> Yusuf'a lazımmış, işimi görür dedi. Dekorasyonuyla da uyuyor. Ahşap. O yüzden Yusuf Usta'ya verdik. Lavaboların şu kireçleri için kireç çözücü ya da mavi güç. Mavi güç iyi geliyor biliyorsunuz. Onlardan sıkıp yıkamak lazım. Onun dışında deterjanla yıkıyoruz zaten. Buraları komple indirdi. Sildik. Ondan sonra şu kutuları falan, boş olanları bayağı gördünüz zaten, koca bir poşet çöp çıktı. Boş kutuları da attırdım. Dedim Yusuf içinde makine olmayan kutuları at dedim. Onları attırdım. İçinde malzeme olanları bıraktırdım. Boş kutuları niye saklıyorsun ki dedim. Ya diyor müşteriye işte elimde bu makine var diye göstermek için de dedim boş ver, internetten gösterirsin, boşa kalabalık yapmasın. Böyle komple buraları düzenledik. Ağda kutusunun etrafını bile kazıdı, temizledi. O derece yani. Ben şu şeyleri buraya tekrar aldım. Şunlar benim ya. İçlerinde bir sürü oje moje var. İşte eve götürdüğüm ojeleri de aslında buranın da buraya koymam lazım da. Şu yasar kasa kağıdı da burada kalsın. Köşeyi komple sildik. Merdivenin altını komple süpürdüm, boşalttım. Temizlik malzemeleri var ve fırça var. O kadar. Şu çay bardağımız, bilmem ne ıvır zıvır çayımız, şekerimizin olduğu bölüm düzenlenecek. Oraya artık takatim kalmadı açıkçası.
Arasında ödevleri var. Bir de bu hafta Kasım'ın da ilk haftası sınav haftası olduğu için onda birazcık dersiyle ilgileneceğim. Gerçi kendi hallediyor ama yine de bilemediği yerleri falan <laughs> yanında oluyorum. Sehpayı falan sildim işte. Şu rafları sildim, bu rafları sildim. Bunları Yusuf kendi düzenledi boyasına, malzemesine göre. İşte kadının düzenlemesiyle erkeğin düzenlemesinin arasında ne kadar fark var değil mi? Belli oluyor. <laughs> Şu bezleri ona verdim. Burada kullanır temizlik bezleri. Eve götürmenin bir anlamı yok. Böyle kızlarım. Burada durumlar böyle. Sizleri öpüyorum o zaman. Butiğimi kapatıyorum. <laughs> Vlogunda <laughs> yok yok, iyiyim iyiyim, merak etmeyin. Hüzünlüyüm ama sonuçta yazar kasayı falan toparladık. Oraları toparladık. Bir yerden başlamak lazımdı değil mi? Uzatmanın bir anlamı yok sonuç itibariyle. Sizinle beraber yaptık. Hem dertleştik hem sohbet ettik hem de benim işimi kolaylaştırdınız. Sizinle sohbet ederken gerçekten daha seri ve hızlı çalıştım. Sizi öpüyorum. Bir dahaki vlogda görüşürüz. Bay bay.